Hola, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle normal, yağlı ve kuru saçlar için mükemmel ürün önerilerini paylaşacağım. Saç tipinize göre doğru ürünleri kullanarak saçlarınızı güzel ve sağlıklı tutabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. 1. Şampuanlar. Normal saçlar. Normal saçlara sahipseniz hafif ve dengeli temizlik sağlayan şampuanlar tercih etmelisiniz. Normal saçlar için veya günlük kullanım ibaresi olan ürünleri tercih edebilirsiniz. Örneğin Herbal Essenses'in Hello Hydration şampuan saçlarınızı nemlendirirken temizlemede de yardımcı olur. Yağlı saçlar. Yağlı saçlar için arındırıcı şampuanlar tercih etmek önemlidir. Yağ dengesini sağlamak ve saçınızın daha uzun süre temiz kalmasını sağlamak için yağlı saçlar için veya derin temizlik ibaresi olan ürünleri seçebilirsiniz. Örneğin Neutrogena'nın Oil Free Acne Wash şampuan yağlı saçları temizlemeye yardımcı olabilir. Kuru saçlar. Kuru saçlar için nemlendirici özelliklere sahip şampuanlar kullanılmalı. Kuru ve yıpranmış saçlar için veya yoğun nemlendirme ibaresi olan ürünler nem dengesini sağlayarak saçlarınızı besler. Örneğin Dove Advanced Care serisinin Quick Absolute şampuan kuru saçları nemlendirir ve beslenmeye yardımcı olabilir. 2. Bakım kremleri. Normal saçlar için hafif ve nemlendirici bakım kremleri tercih etmelisiniz. Saçlarınızı sağlıklı kalmasına yardımcı olacak besleyici bir bakım kremi kullanabilirsiniz. Örneğin Pantene Pro V Daily Moisture Renewal bakım kremi saçlarınızı nemlendirir ve yumuşaklık kazandırır. Yağlı saçlar. Yağlı saçlar için hafif ve saç derisini dengeleyen bakım kremleri idealdir.
Saç uçlarını yağlandırmadan nemlendiren bir ürün seçebilirsiniz. Örneğin Tresemme Botanic Detox and Restore bakım kremi yağlı saçları beslerken hafif bir dokunuş sağlayabilir. Kuru saçlar. Kuru saçlar için yoğun nemlendirici bakım kremleri kullanmanız önemlidir. Saçlarınızı besleyen ve nemlendiren zengin bir krem seçebilirsiniz. Örneğin L'Oreal Paris'in Elvive Extraordinary Oil saç kremi kuru saçları beslemeye ve parlaklık kazandırmaya yardımcı olabilir. 3. Koruyucu ürünler. Isı koruyucu spreyler, fön, düzleştirici veya maşa gibi ısıya maruz kalan saçlarınızı korumak için ısı koruyucu spreyler kullanabilirsiniz. Saçlarınızı ısıya karşı korurken aynı zamanda şekillendirmeye de yardımcı olurlar. Örneğin Tresemme Thermal Creations Heat Tamer Spray bu amaçla kullanılabilir. Saç yağları veya serumlar. Saçlarınızı nemlendirmek, beslemek ve parlaklık kazandırmak için saç yağları ve serumlar kullanmalısınız. Kuru uçlara uygulayarak saçlarınızı koruyabilirsiniz. Örneğin Moroccanoil Treatment Hair Oil saçları nemlendirir ve yumuşatırken aynı zamanda parlaklık sağlar. Unutmayın, her saç tipi farklıdır ve kişisel tercihlerinize uygun ürünleri seçmek önemlidir. Saçlarınızın sağlıklı kalması için düzenli saç bakım rutinleri ve besleyici bir diyet de önemlidir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.